Kurbağalıdere'nin denize döküldüğü kısmı yapıyoruz. Burada dere tabanında birikmiş olan balçık malzeme temizleniyor. İnşaat sektöründe kadın mühendis pek fazla yok. Bizim bölümümüzde de ben öğrenciyken 180 kişilik bölümümüzde 25 tane kız öğrenci vardı. Mezun olan kız öğrencilerin bir kısmı da zaten bu sektörün zorluklarından dolayı burada çalışmayı tercih etmiyorlar. Başka sektörlere yönleniyorlar. Ama ben yaptığım işi seviyorum. Dolayısıyla 22 senedir de bu işe devam ediyorum. Açıkçası hani şantiyede çalışmaktan da çok fazla bir zorluk yaşamadım bugüne kadar. Genelde hep çalışma arkadaşlarıyla da uyumlu çalıştık. Kadıköy halkı yakinen biliyor buradaki biriken balçıktan dolayı hem koku hem çevre kirliliği hem de zaman zaman yağışlarda taşkınlar olabilen bir yerdi burası. Kurbağalıdere'nin denize döküldüğü kısmı yapıyoruz. Burada dere tabanında birikmiş olan balçık malzeme temizleniyor. Dere taban kotu yaklaşık 4 metre civarında derinleştiriliyor ki bu artık taşkınların olmasının önüne geçecektir. Ve işte çevre binalarda da deformasyonlar olmaması amacıyla fore kazıklar yapılarak stabilite sağlanıyor. Burada yapılan bütün zemin iyileştirme çalışmaları, fore kazık çalışmaları, dere tabanı iyileştirme çalışmaları, kazılar, dolgular, bunların hepsi İSTO'nun yükümlülüğünde devam ediyor. Başlık kirişlerinin üstünde yürüme yolları ve bisiklet yolları olacak. O bisiklet yolları şu anda Kalamış yönünde olan mevcut bisiklet yollarıyla da entegre edilerek öyle bir çevre düzenlemesi de sağlanmış olacak. Şu anda çalışmaların %80'i tamamlandı. Tamamının da Eylül ayı itibariyle bitmesi planlanıyor.
16 milyon için çalışıyoruz.